Ile ilgili bir tane videomuz vardı. İsmi neydi? Bir tanesinde dünya sabit, bir tanesinde dünyada ayda. Normalde iki tane cisim, biri büyük, biri küçük. Birbirine diyelim ki kütle çekimi uyguluyor, değil mi? Birisi birinin uydusu olmuş. <laughs> Soru şu. Dünya kazık çakmış gibi yerinde duracak ve ay onun etrafında dönecek. Veya güneşle dünya arasını söyleyelim. Güneş yerinde sabit duracak ve sadece dünya onun etrafında mı dönecek? Yoksa her ikisi de birbirinin etrafında mı dönecek? Bak, Ayla dünya arasındaki bu örnekte ben bir tane görsel, inşallah Hakan şimdi gösteriyordur. Şu anda ekrana bakmıyorum. Zaten 20 saniye gecikmeli geliyor görüntü bana göre. Olması gereken dönüş ve şu an oluyor dedikleri dönüş arasındaki mantık farkına bakın. Basit bir deneyle de yapabilirsin. Bir büyük bir küçük iki tane taşın arasına sağlam bir ip bağlayıp bunları çevirip fırlattığında